Lezzet düşkünü biri misiniz yoksa ne bulsam yerim diyenlerden misiniz? Eğer cevabınız ilki ise Lezzet Düşkünleri evine hoş geldiniz. Birbirinden iddialı beş yarışmacı yardımcıları ile birlikte takım olarak her gün yedi saatlerini aynaların ardına gizlenmiş kameraların olduğu bu evde geçirecek. Birbirinden zengin menüler, her hafta zorunlu görev olarak verilen yöresel lezzetler, yarışmacılarımızın pişirirken anlatım görevleri ve siz izleyicilerimizin oylarıyla gerçekten lezzet düşkünlerinin programı başlıyor. Hedefimiz gün yüzüne çıkmamış lezzet tarifi, gün yüzüne çıkmamış mutfak sırrı kalmayacak. Burası da Lezzet Düşkünleri evimizin salonu. Bir çiftimiz gününde mutfakta yarışırken diğer rakipleri burada oturup onları izleyebilecek. Ben duruma çok müdahil olmayacağım. Ara ara yanlarına gelip hem fikirlerini soracağım. Ara ara da mutfak tarafında birazcık stres yaratacağım. Şimdi dilerseniz Boğaçhan'la Taylan, yani evimizin ilk konuklarını davet etmek istiyorum.
Ben Boğaçhan Tuzcu, yirmi yedi yaşındayım. Aslen Rizeli, doğma büyüme Ankara'da. İsmimin bana verdiği özgüvenle ve hırsla bu yarışmaya geldim. Buradan birinci olarak çıkıp gideceğim. Ekip arkadaşıma da çok güveniyorum. Biz burada bu işi halledeceğiz.
Ben Taylan Satmaz. Manisalıyım, yirmi yedi yaşındayım. Marmaris'te yaşıyorum. Buraya şefim olan Boğaçhan Tuzcu'yla katıldık.
Rakiplerimize şans dilemiyorum.
Kimseye başarı dilemek yok. Biz başaracağız.
Bu filmin devamı yok.
İyi seyirler.
Er Meydanı'nda görüşmek üzere.
Beni şu anda korkuttunuz. İkiniz de siyahlı ve kırmızı bir şekilde geliyorsunuz. Korkuyorum. Şöyle alayım sizi.
Bizim biraz öyle denk geldi bugünlük.
Merhaba şef.
Boğaçhan ve Taylan nasılsınız?
Sağ olun.
Keyfiniz yerinde mi?
Teşekkürler, nasılsınız?
Gabriele Sponza ben. Tanıştığımıza memnun oldum.
Biz memnun olduk.
Eve hoş geldiniz.
Hoş bulduk şef.
Umarım kalacaksınız diye ümit ediyorum.
İnşallah ümitli geldik.
Ümitli gelmişsiniz. Biraz iddialı konuşmalar gördüm. O yüzden inşallah yerini tutacak.
Konuştuklarımızı başarmaya çalışacağız.
Şimdi mevzuatı biliyorsunuz. Olayda tamamen bir şef ve bir yardımcı mevzumuz var. Nasıl? Daha önce var mı bir deneyim?
Tabii var.
Böyle o şefe kolluğunu bayağı bilir gibi taşıyorsun. Öyle görünüyorsun.
Ya açıkçası bizim aramızda e, bu tarz diyaloglar arkadaşlığımızdan öte değil.
Siz ikiniz aynı anda mı başvurdunuz olaya? Yani ikiniz birlikte kararlaşıp öyle buna başvuralım mı dediniz? Yoksa sen başvurdun abi ben bu adamla iyi çalışırım onu mu yanıma alayım dedin?
Şöyle, aha, kesinlikle öyle oldu. Ben başvurdum. Güvenebileceğim bir adam olması lazım yanımda. Kardeşimi seçtim.
Sen ne diyorsun bu durumu?
Boğaç'ın farklı ülke deneyimi ve farklı iş yeri.
Farklı ülke deneyi. Siz ikiniz aynı anda mı başvurdunuz olaya? Yani ikiniz birlikte kararlaşıp öyle buna başvuralım mı dediniz? Yoksa sen başvurdun abi ben bu adamla iyi çalışırım onu mu yanıma alayım dedin?
Şöyle, aha, kesinlikle öyle oldu. Ben başvurdum. Güvenebileceğim bir adam olması lazım yanımda.
Sen ne diyorsun bu durumu?
Kardeşimi seçtim.
Boğaç'ın farklı ülke deneyimi ve farklı iş yeri.
Farklı ülke deneyi her hafta yarışacağınız günü belli edecek. Buyurun efendim, hanginiz çekecek?
Şef buyur. Bugün uğurlu elimiz şef.
Şef buyur dedi.
Buyur sen aç.
Şef buyur dedi, oldu. Açma dur. Bir şey soracağım. Aklınızda böyle olmasını istediğiniz bir gün var mı?
Bugün de olsa üzülmem açıkçası ama ikimizin de e, içeri girmeden önce aklımızdan geçen sayı üçtü.
İyi.
Hani üçüncü gün.
Üçüncü gün.
E hadi bir aç bakalım. Göreceğiz.
Pazartesi.
<laughs> Pazartesi gününü seçtiler.
Bugün salıydı değil mi?
Ee, bilemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Ya bu bugün de olsa yapılacak, cuma da olsa yapılacak.
Yani pazartesi gününü seçmiş olmaları gerçekten hani ilk evin ilk konuğu olarak sizi çağırdım ve kendi rızanızla ilk günü seçmiş olmanız demek ki bir şey yaratacaksınız ve bir farklılık yaratacak.
Evet. İnşallah.
Pekala, o zaman daha detaylı olarak zaten bir muhabbetimiz olacak bugün.
Tabii şey.
Ee, sizi şöyle alayım ben.
Teşekkürler.
Ben Gökhan Sarı, Mersinliyim, otuz yedi yaşındayım, aşçıyım. Uzun yıllardır bu işi yapıyorum. Ortağım Buran'la beraber kazanmaya geldik. Tek rakibimiz kendimiz.
Ben Burhan Selvi. yirmi üç yaşındayım, aşçıyım. Gökhan şefimle beraber bu yarışmaya farklılık katmaya geldik.
En iyi yaptığımız işi göstermeye geldik.
Tek rakibimiz kendimiz.
Birinci biz olacağız.
İkinci olacaklar düşünsün.
Merhabalar şefim.
Merhaba şefim.
Nasıl keyifler? İyi misiniz?
İyiyiz biz. Bayağı iyiyiz.
İyiyiz. Bayağı iyi görüyorum seni yani.
Enerjimiz yüksek. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İddialıyız. Var mı herhangi bir geçmişimiz yemekle alakalı?
Tabii ki.
Sonra sadece meraklı mıyız?
Yani en iyi bildiğimiz işi yapmaya geldik.
Peki şimdi size kura çektireceğim.
Tamam.
Bu kurada çıkan gün bundan sonra eğer kalmaya da devam ederseniz her hafta yarışacağınız gün olacak.
Evet şefim.
Buyurun seçiniz bakalım. Aklınızda her gün var mı şans günü?
Kaderimizi sen belirle. Bizim için hiç problem değil.
Hangi gün olursa yemek yaparız. Arkadaşlar da hangi gün olursa yemek yaparız dediler.
Perşembe çıktı.
Bakalım. Maşallah Perşembe günü çıktı. Evet, şimdi onlar da bundan sonra artık Perşembe günü yarışacaklar. Peki sizi şöyle alacağım.
Çok teşekkürler.
Merhaba, ben Selen Özcan. yirmi iki yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Yarışmaya kardeşimle birlikte katılıyorum. Hukuk fakültesi öğrencisiyim. Yarışmacılar benden yemekleri yakmamı bekleyecek. Ama ben ortalığı yakmaya geliyorum.
Merhaba, ben Gizem Özcan. Bu ismi iyi ezberleyin çünkü bir daha hiç unutamayacaksınız. yirmi yaşındayım, aslen Kayseriliyim. İstanbul'da kardeşim Selen'le birlikte yaşıyorum. Hukuk fakültesi öğrencisiyim. Bu yarışmada kimseyi rakip olarak görmüyorum çünkü en büyük rakibimi yanıma aldım.
Bu yarışmada hak edene hakkını vermeye geliyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi şöyle alacağım. Nasıl keyfiniz? Kim Selen?
Mükemmel.
Sen Gizem'sin, sen Selen'sin.
Ben Selen.
Tamam. Kardeş misiniz?
Evet.
Nereden geliyorsunuz?
Kayseri'den.
Biz aslen Kayseriliyiz. İstanbul'da sürpriz.
Mantı yiyeceğiz mi? Ne bölümü okuyorsunuz?
Hukuk fakültesi.
Hukuk fakültesi. İkiniz de mi?
Evet.
İşiniz zor. Avukatlar bak, yanlış bir şey yaparsanız işi kanunen götürürler gibi bir durum var yani.
Mutfağın kanunları farklıdır ama şefim.
Teşekkür ederim. Mutfağın kanunları farklıdır. Doğru diyorsun. Göreceğiz. Sizin için kanunu, senin için kanunu. Bakalım ne olacak.
Oradaki terazi şimdi değişecek.
İnşallah. Önce teraziyi değiştirmek için bir gününüzü seçmemiz lazım. Bu kurada çekeceğiniz gün bundan sonraki haftalarda kalmaya da devam ederseniz her yarışacağınız günü belirlemiş olacaksınız.
Pekala.
Hadi bakalım.
Pekala. Hadi gel. Ben tutayım.
Ben tutayım, siz yakalayın.
Tamam.
Gel beraber tutalım. Hadi bakalım.
Evet, onu, onu seçecektim ben.
Oldu mu?
İçinden bir şey geçiyor mu?
Hazır mıyız? Var mı aklınızda bir gün?
Geçiyor mu aklını tut, benim var.
Çarşamba.
Mesela?
Ben de çarşamba diye düşünüyorum ama
Bak bakalım neymiş?
daha iyi.
Neymiş? Cuma mı? Evet, tamam, güzel gün çıkmış.
Zaten astrolistler son çıkar.
Şöyle de gösterelim. Cuma günümüzü de almış oldular. Hayırlı olsun. Onu da alayım sizden. Peki bir şey sormak istiyorum. Bana yemeği bu tırnaklarla mı pişireceksiniz?
Evet.
Evet.
Hayır, pişirmeyeceksiniz.
Çünkü ne için?
Hayır.
Eldiven taksak bile mi?
Evet. Benim mutfağımda eldiven takılsa bile mutfakta tırnaklı bir insan yok.
E, ama şöyle yani
Mutfak anlayışında tırnak diye bir şey yok çünkü.
Ama tırnaklarımız zaten oldukça temiz.
evet.
Ve siz şu anda evde yemek yapıyor gibi görünebilirsiniz ama bir yarışmadasınız. Ve yarışmaya tırnaklarınızla mı katılacaksınız?
Evet, tırnaklarımızla katılacağız.
Yani evet.
Çünkü yani hem bakımın hem de hijyenin aynı anda olabileceğini tabii ki düşünüyorum.
O zaman bu işin, bu işin garantisini size bırakıyorum. Eldivensiz görmeyeceğim ama.
Tamam.
Siz gitmeden önce bir tane soru sorayım size. Hazır mısınız?
Evet.
Gittiniz pazardan beyaz peynir aldınız, çok tuzlu çıktı. Nasıl alırsınız tuzunu?
Suda bekletirim.
Hı hı.
Suda bekletiriz. Belki suyun içine patates de atabiliriz. Çünkü patates suyu alır.
Tuzu alır.
Tuzu alır, evet.
O zaman ben size daha iyi bir tavsiye vereyim. Suda bekletmeyin. Sütte bekletin de peynirin tadı gitmesin. Sadece tuzu gitsin.
Yani şey, siz tabii ki ta- tavsiyelerinizi değerlendireceğiz.
Sütte yapılmış bir şeyi suda bekletmenin alemi yok. Yok, bunu sadece sizin için değil. Bu genelde zaten yanlış bir bilgidir. Genelde herkes suda. Yanılıyor muyum? Suda bekletirler. Bizim sektörde de suda bekleten oluyor.
Ama suyun içine patates alan, atan, at, atan oluyor.
Tuzlu yemekte patates kullanmak başka bir şey. Beyaz peynirin tuzunu almakta patates kullanmak başka bir şey.
A- Ama sen...
Zaten ilk seçeneğimiz suda bekletmek.
Sütte bekletin, kurtulun. Sizi böyle alayım.
Pekala, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Adım Pınar Türk Yılmaz, yarışmaya Çorum'dan katılıyorum. beş yıldır mutfak sektöründe çalışıyorum. Yarışmaya Doğa arkadaşımla katılıyoruz ve biz bu konuda iddialıyız. Sonuna kadar başarmaya varız.
Adım Doğa Zeles, otuz bir yaşındayım. yedi senedir pastacılık alanında çalışıyorum. Setlerde yemek stilistliği yaptım. Bu yarışmaya Pınar'la birlikte katıldık. Sence biz bu yarışmayı kazanacak mıyız?
Tabii ki kazanacaksın. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız? Şöyle alayım sizi. Böyle buyurun. Yeşil takım da aramıza geldiğine göre şef kim? Şef sensin.
Evet.
Pınar.
Pınar, Pınar Doğa.
Aynen.
Aynen öyle.
Pınar Doğa. Siz na- nasıl oluyor?
Doğa Pınar, Pınar Doğa.
E, arkadaşı.
Nedir arkadaşlığınız? Evet.
Arkadaşız. Ee, yani uzaktan birbirimizi takip ediyorduk.
Hı hı.
Sonrasında bu
Peki bir şey soracağım.
Samimiyetimiz var.
samimiyim.
Sen şef olarak sen mi karar verdin onu çağırmaya yoksa bu yarışmaya birlikte mi başvurdunuz?
Ben karar verdim. Ben karar verdim.
Hay hay.
Aynen. Aha.
Emin misin ondan peki? <laughs> Sen şefinden emin misin?
Eminim. Çok çok eminim.
Eminim. Kesinlikle.
Emin olduğum için çağırdım zaten.
Zaten biz birbirimizi tamamlayacağız.
Şimdi son kalan iki kura. Burada yarışacağınız gün var. Bunu seçtikten sonra bundan sonra her hafta aynı gün yarışıyor olacaksınız.
Tamam.
Kafanızda bir gün var mı?
Çarşamba.
Çarşamba.
Hayırlısı. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Şimdi ben bunu atıyorum arkama. Hazır mıyız? Sağ mı veya sol mu diyeceksiniz bana.
Birimiz mi söylüyoruz?
Bilmiyorum artık, kendi aranızda şef ve yardımcısı olarak bir şeye karar verin. İkiniz aynı anda seslenebiliyorsanız siz söyleyin.
İkimiz aynı anda söyleyelim.
Sağ.
Sağ, aynen.
Size göre sağ ben miyim, o muyum, neyim? <laughs> Buyurun.
Hadi bakalım. Doğacığım sen aç.
Tamam. Açıyorum.
Hadi bakalım.
Aç.
Açıyorum. <laughs> Aç.
Tam böyle hafta ortası istemişken bakalım ne çıkacak.
Bakalım şansımız ne olacak?
Benim de hiçbir fikrim yok yani.
Ben temiz kalpliyimdir yani.
Şov.
Nasıl?
Çarşamba.
Ben
Dalga geçiyorsun.
Yes! <laughs> Çarşamba.
Tebrik ediyorum efendim, çarşamba gününü.
Allah bana kalbime göre vermiş. Evet.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Peki size bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Ee, makarnanın suyuna sizce zeytinyağı atılmalı mı, atılmamalı mı?
Atılmalı.
Atılmamalı.
Haşlama suyuna.
Atılmalı.
Atılmalı. Niçin?
Tabii ki. Hamur olmaması için, diri kalması için.
İçine attığımız makarnanın mı?
Bence değil.
Sence ne?
Çünkü eğer ki suyun üstüne içine direktmen zeytinyağı koyduğumuz zaman zaten üst tabakaya çıkacak. Yani onun bir faydası olacağına inanmıyorum.
Peki şimdi siz daha ben bu soruyu sormuşken bu kadar çelişiyorsanız buradaki haftalarda ne yapacaksınız?
Ama biz iyi olacağız.
Çok merak ediyorum.
Biz iyi olacağız yani.
Gerçekten belki bu problem çözülecek yani belki de.
Evet. Çözülecek tabii ki. Aynen öyle.
Peki sizi böyle alacağım.
Çok teşekkürler.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar. İyi bayramlar bu arada.
Sağ olun. Teşekkürler size de.
Sağ olun size de.
Merhaba, ben Sibel Dögen Gedik. otuz beş yaşındayım, Aydınlıyım. Buraya eşimle birlikte lezzetli yemeklerimizi tattırmaya ve kazanmaya geldim.
Merhaba, ben Emre Gedik. kırk iki yaşındayım, İstanbulluyum. Yarışma boyunca polemiğe girmeyeceğim, yemeğimi yapacağım ve yarışmayı kazanacağım.
Emre, kazanıyor muyuz?
Kazanıyoruz aşkım, tabii ki kazanıyoruz.
Aferin.
Sizi tam şöyle alabilirim. Şefi böyle yakınıma alayım. Sizi de böyle alayım Emre Bey.
Merhaba.
Allah'tan yemeğe saç kaçarsa çok ayırt etmesi kolay bir insan.
Hem renkten hem uzunluktan bizde sıkıntı yok.
Yani.
Evde de çok kolay ayırt ediliyor zaten.
Kim yapıyor yemeği?
Ee, evde mi?
Ya genel olarak e, Sibel yapıyor.
Evde. Hı hı.
Çünkü benim yemek yapmaya e, işten dolayı şeyim uymuyor, vaktim.
Vaktin mi kalmıyor, takatin mi kalmıyor? Dürüst konuş.
Saatim uymuyor, bir de geç geliyorum eve.
Tabii.
Hani o saatten sonra yemek yapmak olmuyor. İşte boş zamanlarımda, yani izin günlerimde falan. Çok böyle canım isterse tabii o da. Eve iş getirmeyi sevmiyorum.
Bizim gibisin sen.
Yani ha, e, rica minnet Sibel yaptırıyor tabii.
Sen. E, arada lazım. Size bir soru soracağım. Biraz önce bir soru sordum arkadaşlara. Cevabını vermedi. Bir de size sorayım diyorum. Sizce makarna suyuna yağ atılır mı, atılmaz mı?
Atılır.
Atılmaz.
Atılır mı, atılmaz mı? Şef atılır diyor, sen atılmaz diyorsun.
Atılır. Tuzu da yağı da atılır.
Benim bildiğim atılmaz, sadece tuz.
Ve biraz zeytinyağı.
E, sudan çıkardıktan sonra sadece süzüp yağlanır.
Doğrudur. Makarna suyuna zeytinyağı dökmenin aslında hiçbir anlamı yoktur arkadaşlar. Makarna suyuyla zeytinyağı karışmayacağı için size hiçbir faydası yok o zeytinyağının. Makarnanın yapışmamasının en büyük önlemi içerisine koyduğunuz su miktarıyla alakalıdır. Yani normalde bire üç hesaplanır bu. Bir paket makarnaya üç paket su gibi bir şey düşünürsün. Eğer su miktarın ve içerisine kaynadıktan sonra attığınız tuz miktarı yerindeyse o makarna yapışmaz. Zeytinyağınızı ziyan etmeyin boş yere. Şimdi maalesef en sona kaldığınız için bu kurada kalan son.
Hazır belli değil mi bizimki? <laughs>
Herkes biliyor değil mi şu anda?
Açın bakalım hangi gün?
Evet, şimdi açalım bakalım ne çıkacak.
Açın bakalım, bas gelsin hangi gün?
Ya istediğim aslında yani.
Yoksa kafanızda böyle, senin istediğin çok önemli değil benim için, şef bu.
Evet, ben niye konuşuyorum ki? Doğru diyorsun. Hayatım istediğim şey mi?
Çünkü sürekli konuşuyorsun, bana fırsat kalmıyor.
Ben size anladım. Salı gününü seçtiler efendim. Biz bunu anladık. Yani şu son e, iki ikili de nasıl bir anlaşmaya gidecekler çok merak ediyorum açıkçası. Makarna suyunda bir kere yollar ayrıştı. Hayırlısıyla göreceğiz. Efendim sizi böyle alayım.
Tamam.
Ben müsaadenizle hepinizi tanıdım.